Evet arkadaşlar, bugün size bilezik setimi tanıtmak istiyorum. Bu seti bana babam almıştı. Bu sette eşyalar çıkıyor ve siz kendiniz bir bileklik yapabiliyorsunuz. Şu şekilde bileklik saplarımız var. Bu pembe bir bileklik sapı. Bu mavi bir bileklik sapı. Şöyle takılıyor. Şu şekilde. Bu sarı bir bilezik sapı. Şöyle takılıyor bu da. Ve bu da mor bir bilezik sapı arkadaşlar. Burada harflerimiz var. Şu şekilde alfabemiz var arkadaşlar. Ama bu İngiliz alfabesi. Onu bilmiş olun. Ondan sonra burada A harfimiz kalmış. Burada çıkan süsleri takabileceğimiz böyle metal takma süsleri var. Süs takma aparatları. Burada süslerimiz var. O aparata takıyoruz. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şurada bir noktacık var ya. Bakın burada da bir tane kanca var. Noktacığı kancaya geçiriyoruz. Şu şekilde. Noktacık kancaya geçti. Şimdi de onu bir tane bilezik sapımıza takıyoruz. Şöyle dikdörtgen yerine. Böyle taktıktan sonra isterseniz daha fazla süse takabilirsiniz. Burada noktacıklar var gördüğünüz üzere. Burada da delikler var. Kendi bileğinize göre ayarlayıp bunu takabiliyorsunuz. Ben kendime göre ayarlayacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu şekilde bileğimize takabiliyoruz. Gördüğünüz üzere bu şekilde takılıyor. Üstelik harfleri dizme de var. Onu da göstereyim size. Çıkarayım. Şu şekilde yine taktığımız gibi çıkartıyoruz. Benim ismim Yaren olduğu için ben Yaren yazmak istiyorum. Y harfini alıyoruz. Evet arkadaşlar, Y harfini aldık. Şimdi Y harfini en başa koyuyoruz. Takıyoruz. Onların yanlarında boşluklar var. Şu şekilde Y harfini geçirdikten sonra A harfini alıyoruz. A harfimiz de işte burada. Onu da Y'nin yanına takıyoruz. Ondan sonra R harfimizi almamız gerekiyor. Bu da R harfimiz. Onu da A'nın yanına takıyoruz.
Ondan sonra E harfimizi alıyoruz. Bir dakika. Buldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, E harfimiz de burada. Onu da R harfinin yanına takıyoruz. Şu şekilde. Şimdi N harfini de taktığımızda Yaren yazmış olacağız. M harfimiz de burada. Onu da E harfinin yanına takıyoruz. Bu şekilde Yaren yazdık. Burada süsler var arkadaşlar şurada. Bu böyle dönemeçli bir süs. Bu bir kalp, bu bir kelebek, bu da bir çiçek ve düşen bir de şöyle İngilizce'de V ile harflerine işaret gelen bu işaretimiz var. Ben ismimin yanına bir tane kelebek takmak istiyorum. Şu şekilde alıyoruz ve N'nin yanına kelebeğimizi takıyoruz. Bu görüntüyü elde ediyoruz. Sonra da onu aynı şekilde bileğimize takıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Yaren yazıyor ve sonunda da bir kelebek var. İşte bu şekilde de isimleri yazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bu küçük parçalar çıktı. Hepsinin her bileklik sapının renginde. Ama ben bunların neden çıktığını anlayamadım. Eğer sizde bu set varsa ve anlamını biliyorsanız lütfen yorumlara neden çıktığını yazın. Z harfi de burada kalmış. Onu da koyalım. Üstelik burada başka süslerimiz de var. Böyle bunu da zincire ama kancaya takabiliyoruz aynı şekilde. Burada da böyle bir tane sol notasına benzeyen, notaya benzeyen bir nota var arkadaşlar. Ne notası olduğunu anladıysanız onu da yorumlara yazın. Sonra da şurada bir tane gözlük var. Bir tane de böyle bir tane gözlük var arkadaşlar. Süslerimiz bu şekilde. İstediğimiz harfi yazabiliyoruz. İsterseniz isminizin baş harfini yazın. İsterseniz bir sevdiğinizin, yakınınızın. Böyle takmak için kancalarımız var. Kancalara bu süsleri takıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra harflerimizi de böyle bileklik saplarına takabiliriz. En sevdiğiniz renklerdekine takabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, benim istediğim yorumları yazmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.